Şimdi Sabri Yılmaz diye birisi var. Ünlü bir polisiye yazarı. Ya böyle bir sürü ödülleri var. Çok satan romanlardan filan.
Biliyorum tabii. Duydum.
Ha. Evet, şimdi işte o Sabri Yılmaz vefat etti.
Maalesef. Onu da duydum.
E tabii. Çarşaf çarşaf ölüm ilanları çıktı. Edebiyat dünyasının acı kaybı falan. Yani televizyonlar bile verdi.
Haliyle tabii. Allah rahmet eylesin.
Amin, amin. Şöyle ilginç bir şey oldu. Bu Sabri Yılmaz'ın kasasından yarım kalmış bir roman çıktı.
Aa, bitirememiş mi romanı?
İşte hastalandığı için yarım kalmış roman.
Değil mi? Evet.
Anladım.
Şimdi ben okudum bu romanı. Romanın ilk bölümü tamamen gerçek bir hikayeden alınmış. Karakterler gerçek. Yani bu kasabada geçiyor olay. Ve konu bizim araştırdığımız kayıp kız hikayesi. Hatırlarsınız belki. Yani zamanında çiftliğe de gelmiştik.
Hı hı.
Sonra ilginç bir şekilde romana birden siz de dahil oluyorsunuz. Bir de Cansu. Kayıp kızla aynı yaşlarda.
Aa, Cansu'yu da mı yazmış romanı? Mehmet'in kızı. Anladım.
Niye bu kadar rahat bu kadın?
Ne bileyim abi. Kılı bile kıpırdamıyor. Bir de böyle garip garip gülümsüyor bilmiş bilmiş.
Arabamızda kahve keyfi. Kızımla malı mülkü dolaşıyoruz.
Şuna bir baksana Allah aşkına.
Vay be. Trilyoner oldu Zeynep ha. Darısı neyse artık.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Peki bize Sabri Yılmaz'ı nereden tanıdığınızı, eğer tanımıyorsanız bu romanda nasıl yer aldığınızı bize biraz anlatır mısınız?
Bir de Cansu.
Ben aslında Cansu'nun yıllar önce kaçırılan Elif olduğunu düşünüyorum. Hatta eminim. Zeki Köse kızı kaçırdı. Sonra abiniz olan hukukuna dayanarak geldi, burada size emanet etti saklamanız için. Sonra dönüş yolunda kaza yaptı. Öldü. Siz de kıza baktınız. Kendi çocuğunuz gibi. Mehmet'i de göstermedik baba yaptınız.
Buyurun siz bir bakın bunlara.
Sabri Yılmaz'ın romanları bunlar.
Hepsi ismime imzalı.
Sevgili Arzu'ya, sen benim kahramanımsın. Hı hı. Arzu'nun bu yıl bütün hayalleri gerçekleşecek. Sevgiyle kal canım arkadaşım. Seni ve Cansu'yu çok öperim. Bu kitabı seveceksin. Sevmezsen de bana söyleme.
Siz nereden tanışıyorsunuz ki?
En az sizin kadar meraklı bir adamdı Sabri de. Böyle gazeteden, internetten, polisten hikayelerine konu olabilecek her türlü olayı araştırırdı, peşine düşerdi. Buraya da o yıllarda geldi. Çocuğun kaçırıldığı yıllarda yani. Abim Remzi ile yakın arkadaşı Zeki Köse'nin izini takip edip bulmuş buraları. O da aynı sizin gibi sorguya çekti beni. Sonra çocuğun falan olmadığını anlayınca da bıraktı işin peşini. Ama biz tabii çok uzun sohbetler etmiş olduk. İyi tanıdık birbirimizi. Çok da sevdik. Çok tatlı bir insandı Sabri. Sonraki yıllarda böyle çıkardığı her kitabı imzalayıp yolladı bana. Hiç unutmadı sağ olsun. Hatta hastalığını öğrendiğimde aradım onu. Konuştuk uzun uzun. İstanbul'a abimi görüşe gittiğim bir sefer de ziyaret ettim. Gördüm onu.
Peki Cansu? Cansu nasıl girdi hikayeye?
Burada çiftlikte kiraz mevsimiydi. Ben biraz kiraz toplayıp vermek istedim Sabri'ye. O da Mehmet'le Cansu'yu oynarken görmüş bahçede. Mehmet buranın köylüsüdür. Karısı dışarıdandı. Terk etti gitti Mehmet'i de Cansu'yu da, Cansu daha bebekken. Mehmet yıllardır işçimdir benim. Böyle çok saf, kendi halinde, dürüst bir adamcağız. Okuyamamış malum.
Ben de Cansu'ya yardımcı oluyorum derslerinde, ilgileniyorum her şeyiyle. Biz neredeyse birlikte büyüttük Cansu'yu burada Mehmet'le. Yoklar ama şimdi. Ablasına gittiler köye. Mehmet'in bacağı rahatsız biraz. Yerine birini yolladı.
Hı hı.
Adresi verebilirim eğer doğrulamak isterseniz. Ya herhalde kafasındaki hikayeye Cansu'yla beni yerleştirdi. İlginç bir roman olmuştur ama düşünsenize. Kız kaçırıldığı kasabada az ileride bir evde yaşıyor.
Değil mi?
Allah'tan bu romancıların yazdığı her şey gerçek hayattan değil Sinan Bey.
Sizin buralar bayağı güzelmiş ya.
Güzeldir.
Bu Mehmet'in köyü peki? Nerede? Adı ne?
Sofular Köyü. Kahveye gidip sorarsanız Mehmet Tok'un ablasının evi neresi diye gösterirler. Kolaydır. Bulursunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.